Ben Bay Misafir. Bugünkü konumda sizlere S Q L Map'ın kullanımından bahsedeceğim. Öncelikle S Q L Map'a değinecek olursak, S Q L Map Python diliyle yazılmış S Q L Injection açığı bulunan web sitelerine exploit atmaya sağlayan bir tool'dur. Sanaldaki en iyi S Q L Map tool, e, S Q L Injection Exploitation tool'larından birisidir. Öncelikle hemen kullanımına başlayalım. Görmüş olduğumuz gibi hedef sitemiz Lada Warrens complication nokta P H P I D yüz altmış. Hemen bu adresimizi kopyalayalım. Pentest uzak. Ben S Q L Map'ı Pentest Box üzerinden kullanıyorum. Siz de Pentest Box'ı kullanabi-, e, indirerek kullanabilirsiniz veyahut normal olarak Python'u kurup S Q L Map'ı indirip Python üzerinden çalıştırabilirsiniz. Hemen başlayalım. S Q L Map tire U, yani U R L'in kısaltması U, nitelendiriyoruz site adresimizi. Boşluk tire tire D B S. Şunu görmüş olduğunuz gibi S Q L Map nokta P Y olarak çalıştırırsınız siz eğer ki Python üzerinden indirirseniz. Ben Pentest Box'a S Q L Map boşluk tire U boşluk site adresi tire tire database'inin kısaltması D B S. Enter'lıyorum. Hemen bize bulmuş bulacağı database'leri verecektir. Görmüş olduğumuz gibi bize database'leri buldu. Şu Information S C H database'i hemen hemen kurulu her database'de olmak zorunda olan bir şeydir. Ondan dolayı biz bunu kale almayıp Lada adlı database'imizi çekmeye çalışalım. Hemen yazmış olduğumuz D B S'yi silelim. Görmüş olduğumuz gibi site adresi tire büyük D harfi yani database Lada boşluk Lada tire tire tables yani tabloları çekiyoruz. Bu bulmuş olduğumuz database'nin tablolarını getiriyoruz. Görmüş olduğumuz gibi database'lerimizin tabloları geldi. Şimdi biz admin paneli bilgilerine erişime erişim sağlayacak, e, hedefimiz admin paneli erişim sağlamak ise biz database adlarından admin olan admin bilgisini verilecek tabloları seçmemiz lazım. Şimdi burada ilk olarak gözümüze çarpan auth users. Biz hemen auth users tablosunu çekelim. Tire T yani tablonun kısaltması T, hangi tablo? Auth users boşluk tire tire columns, yani bu tablonun kolonlarını getiriyoruz. Görmüş olduğumuz gibi karşımıza kolonlar. Hemen kolonları dump edelim. Tire C yani kolonun kısaltması C boşluk user password yazıyor. Görmüş olduğumuz gibi. Yazmış, yazmış olduğumuz kolonları virgül ile ayıralım. Boşluk tire tire dump edelim. Görmüş olduğumuz gibi bize S Q L Map bulmuş olduğu bilgileri verdik. Görmüş olduğumuz gibi şurada admin bilgisi mevcuttur. Şimdi M D beş kırmaktan bahsetmek gerekirse M D beş kırıcı birçok tool vardır, birçok web sitesi ve birçok araç vardır. Bu S Q L Map'ı kendi bünyesinde barındıracak iseniz şu işlemi Y ile sonuçlandırıp görmüş olduğumuz gibi kendi bünyesindeki kendi bünyesindeki word liste kırabilir. Fakat benim size tavsiyem Haskell'ler kullanımı. Yani şu site, bu web sitesini kullanımınızı tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten çok büyük bir web sitesi ve A P I'si çok büyük olduğu için hiçbir program bu web sitesi üzerinden kıramıyor. Burada M D beş Decryptor'a tıklayalım.
Şuradaki bulmuş olduğu M D beşi kopyalıyoruz. Sondaki tırnakları silelim. Görmüş olduğumuz gibi buradaki P T I yani cap kıtayı giriyoruz. Submit dedikten sonra bize görmüş olduğumuz gibi admin panel bilgisini verecektir. Bugünkü videomuz bu kadar. Selametle kalın.